Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşaratül İcaz'dan okuyoruz. Bakara suresi yirmi sekizinci ayetin tefsirinden. Sual: ölüm nasıl nimet olur ve ne suretle nimetlerin arasına dahil edilmiştir? Cevap: evvela ölüm saadet-i ebediyeye mukaddimedir. Bu itibarla nimet sayılabilir. Çünkü nimetin mukaddimesi de nimettir. Nitekim vacibin mukaddimesi vacip, haramın mukaddimesi haramdır. Saniyen, ölüm muzur hayvanlarla dolu bir hapisten geniş bir sahraya çıkmak gibidir. Binaenaleyh ruh ceset kafesinden çıkarsa necat bulur. Salisen, ölüm olmasaydı küre-i arz nevi beşeri istiab edemezdi ve nevi beşer müthiş perişaniyetlere maruz kalırdı. Rabian, ihtiyarlık yüzünden öyle bir dereceye gelenler var ki tekalifi hayatiye kadir olamaz, daima ölüm isterler. İşte bunun için ölüm nimettir. Evet, hakikaten bu okumuş olduğumuz yere baktığımız zaman ölüm nasıl nimet olduğu bizim alemimizde canlanıyor. Ölüm saadet ebediye mukaddimedir. Tabi bu ehli iman için. Ehli iman için baktığımızda ölüm saadet ebediye mukaddimedir. Eğer insanın amelleri salih amel değilse, hayatı da salih amel peşinde koşan bir insan hayatı şeklinde değilse, işte o zaman ölüm saadet ebediyenin mukaddimesi değil, bir mücazatın, bir ceza yerinin mukaddimesidir. Bu itibarla insan yok olmayıp gene böyle cezaya gitmiş olsa bile dar cezaya bir mükafat sayılabilir. Çünkü ebedi bir hayatı var. Ebedi bir sonsuzluk var. Ve bu insanı bekliyor. Salih veya kafir veya fasık veya münafık olarak vefat etmesi ebedi hayatı değiştirmiyor. Ama insan salih olarak vefat edecek olursa işte o zaman tadından doyum olmaz. Çünkü ebedi bir saadet var. Hiç üzüntü, hiç hastalık, hiçbir zeval, firak, ayrılık acısı, hiçbir elem, hiçbir şey yok olumsuzluk manasında. Sürekli böyle bir olumlu hayatın var olduğu bir hayatın başlangıcı ölüm. Tabi ölüm, on üçüncü sözün ikinci makamını hatırlarsınız. Ehli iman için bu alemden daha güzel bir alemin kapısıdır diyor kabir için. Kabir bu alemden daha güzel bir alemin kapısıdır ehli iman için. Biz inşallah ehli iman olarak kendimizi değerlendirdiğimiz için inşallah saadet ebediye mazhar oluruz.
O şekilde saadet ebediyede Cenab-ı Hakk'ın bize ihsanlarına layık bir şekilde yaşarız. Saniyen, yani ikinci olarak ölüm muzur hayvanlarla dolu bir hapisten geniş bir sahraya çıkmak gibidir diyor. Binaenaleyh ruh ceset kafesinden çıkarsa necat bulur. Yani ölüm, bu hayatı böyle muzur hayvanlar dolu bir hapis olarak düşünecek olursak onlardan kurtuluştur. Ve ruhun ceset kafesinden çıkmasıyla kurtulmasıdır. Ruhumuz, yani tabi caizse teşbihat olmasın, Cenab-ı Hakk'ın e, ruhundan üflediği bir şey olduğu için bizde emaneten duruyor. Ve ruhta ölüm diye bir şey yok. Ruh ölümsüzdür bu açıdan, bu cihetle. Çünkü dikkat ederseniz her nefis ölüm tadacaktır diyor. Fakat her nefis, e, her ruh ölümü tadacaktır demiyor. Yani ölümle insanın nefsi ölüyor. Nefs-i emmare söylüyor. Nefs-i levvame söylüyor. Nefs-i mutmainnesi, nefs-i raziye söylüyor. Fakat hiçbir insan ruhu ölmüyor. Nitekim kabirde de zaten azap çeken beden değil, ruhtur. İnsan ölmesiyle ruh bu dar olan kafesten dışarı çıkıyor ve bir nevi necat buluyor, kurtuluyor. Peki ölüm olmasaydı ne olurdu? Yeryüzü yaşanmayacak bir hale gelirdi. Hastalar, perişanlar, zayıflar, ihtiyarlar hayatı bir nevi hem kendilerine hem de diğer insanlara, diğer mahluklara çekilmez bir hale getirirlerdi. Yani düşünsenize, şimdi eve gidiyorsunuz. Babam evde. Babamın babası evde. Babamın babasının babası evde. Babamın babasının babasının babası evde. Onun da babası evde ve bunların anneleri. Babamın annesi evde, onun annesi, onun annesi şeklinde silsile halinde. Bunların hepsi evde. Gidiyorsun ki hepsi inliyor. Evde yatacak yer yok, sana yok. Ve hepsi hasta. Yani tabiri caizse şu odadan kalkıp tuvalete gitmek için belki bir on beş dakika zahmet çekmesi gerekiyor. İşte insan şu anda da bunu düşünse, çevresine bakmış olsa, bir hastayı görse, yatalak bir hasta veya çok sıkıntılı bir insan hasta olarak öldüğünü duysa ne oldu? Kurtuldu diyor. İşte bu da bunun gibi. Ölüm aslında birçok insan için bir kurtuluş kapısı da oluyor. Cenab-ı Hak bizi kendisine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin.
Cenab-ı Hak bizi ve sizi ahir zamanın cazibedar fitnelerinden muhafaza eylesin. Ya Rabbi ve Ya Rabbe semavati vel aradin, ya Halık ve ya Halık külli şey. Gökleri, yıldızları, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla tesir eden, kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve iman hizmet için insanların kalplerini Risale-i musahhar yap ve bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kamer tesir ettiğin gibi Risale-i Nur kalplerimizi ve akıllarımızı musahhar kıl. Bizi ve Risale-i Nur talebelerini ve ehli imanı cehennem ateşinden ve kabir azabından muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mesut kıl. Ölümün hakikatini anlayan ve ölümün hakikatini anladıktan sonra ona layık bir şekilde yaşayan, senin emir ve yasaklarına riayet etmeye çalışıp sünnet-i seniyeyi kendisine siper edinen kullarından eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.